Evet arkadaşlar, yeni bir short kısa videoma hoş geldiniz. Bu yayını bugün yaşanan dramatik düşüşten sonra yapayım dedim. Bari video olarak anlatayım dedim. Odalarda konuşuyoruz ama kayda girmediği için uçup gidiyor. Endeks çok dramatik düşüşler yaşamıştı geçen haftalar biliyorsunuz. 3-4 gün öncesine kadar bayağı ciddi bir düşüş yaşamıştı. 8-9 gündür yaşanan düşüşü 2-3 gün sadece olumlu tepki vermişti. Cuma günü biraz hani alış gelir mi gelmez mi diye tartışırken tekrar düşüşle kapanmıştı ama pazartesine itibaren ciddi alış geldi. %3, tekrar %3'e yakın bir çıkış oldu 2 gün üst üste. Bugün de sabahleyin 7980, 8080, 8050 oraları endeks dener ve oradaki duruma göre yön belirler diye tartışıyordu herkes. Tam oraları denerken ve tabii ki belli başlı büyük hisselerde de biraz satış geldi. Çünkü krediler, mrediler vardı. Onlar satılması gerekiyordu. Ve endeks birden aniden çok düştü ve günü %7 gibi çok dramatik, endeks açısından çok dramatik bir düşüşle kapattı. Tabii birçok hisse senedi taban oldu. Endeksin içerisinde çok önemli paya sahip hisselerin çoğu tabana yakın ya da %7, %8, %5'ten fazla düşüşler yaşadılar. Bakınca belli başlı hisselerde belli başlı gruptan sattığını görebiliyorsunuz. İşte Info çok büyük satıcılı olduğu hisseler var. Bankof 1,5 milyar TL'lik satış yaptı. Seans sonu karanlık odada bir kısmını aldı ama sonuçta nihayetinde 1,5 milyar TL'lik satış yaptı. Aslında bu rakamlar çok büyük değil. Yani piyasa derinleşse bu piyasanın büyüklüğü açısından 640 tane hisse senedinin olduğu bir borsada bu kadar, yani alıcı satıcının bir aracı kurumda bu kadar çok miktarda olması çok önemli olmaması gerekiyor. Ama yine de sığ piyasa olduğu için, derinliği kaybettiğimiz için, yabancı ve kurumsal yatırımcının daha fazla çoğalmadığı için bu rakamlar önemli olmaya devam ediyor. Şu anda da piyasada bir para çekilişi var. Sıkı para politikası uygulanıyor Türkiye Merkez Bankası tarafından. Bu uygulanırken tabii ki piyasanın parası mevduata gittiği için, daha getirisi yüksek enstrümanlara kaydığı için borsada da bir likidite sorunu da var. Artı yine geçen haftadan Türkiye'nin en büyük, borsa tarihinin en büyük TL bazlı 6,8 milyar TL'lik bir halka arzı oldu biliyorsunuz Tab Gıda. Tab Gıda'nın halka arzı Cuma bitti. Pazartesi salıda hesaplar rahatladığı için biraz bu alış geldi. 26'sında onun borsada işlem görecek. İşte 26'sına kadar da piyasanın bu halini bir miktar daha sürdürmesini de bekliyorduk açıkçası. Yani tepkiler belki çok sert oldu ama en azından 26'sında o tahtalar işleme açıldığında o miktar hisse senedinin piyasada tekrar likidite kazanması, alınıp satılabilmesi, onun kredibil hale gelmesi anlamına geleceği için tekrar hesapların rahatlaması bu tahtanın işleme açılmasında söz konusu olacak ve orada tabii ki belli başlı hisseler el değiştirecek. Kimleri satacak, kimleri alacak. İşte bankalar daha line açar hale gelecek. Aracı kurumlar daha line'dan açar hale gelecek ve ne olacak? Hisse senedi işlemi daha kolaylaşacak bu hisseleri elinde bulunduran yatırımcılar için.
Bir de duyuyoruz tabii büyük oyuncuların bu hisseye odaklandığını, oradaki halka arzı işlem yapmak istediklerini, fiyat yükseltmek istediklerini, başarılı bir halka arz gerçekleştirmek istediklerini duyuyoruz yani. Doğru mudur, yalan mıdır bilmiyorum ama böyle kulağımıza geliyor. Bu da varsa tabii ki oyuncular ellerini rahatlatmak için de daha önceki günlerde halka arz belli olduktan hemen sonra 2-3 gün içerisinde bu satışlarını gerçekleştirerek likidasyon sağlamışlardı. Bir diğer önemli konu da bugün, bu çarşamba özellikle hem küçük yatırımcıların kredi kapaması hem de dönemsel olarak kredi kullanan büyük oyuncuların bu dönem kapamaları gereken kredinin son günüydü. Yani bu çarşamba olarak bugün, yani Ekim'in bugünü öyle bir gündü. Ay sonu da yaklaşıyor. Vade değişimleri var ama kredilerin kapanması ayrı bir olgu. Bu vade değişimiyle bağımsız. Bunların da piyasa üzerinde bir baskısı vardı. Hatta seans içerisinde bu yükseliş gerçekleştiği için pazartesi salı bunların satışları da gözlemleniyordu. Bunlar gözlemlenirken kurumlar tabii bankalardan kullandığı dönemsel krediler var. Şahısların kurumsal olarak kullandığı dönemsel krediler var. Bunların hepsinin geri dönüşü bugüne denk geldi arkadaşlar. Yani böyle bir matematiksel bir durum var. Endeks %1-2 düştüğünde bir sabit bir nokta kazanmıştı aslında kendine. Orada dengelenmeye çalışılıyordu. Fakat arkasında Türk Hava Yolları gibi, Tüpraş gibi endeksi olumlu ya da olumsuz etkileyen hisselere çok ciddi satışlar geldi. Tabii bunda enerji piyasasının geneline yayılan satışlar da önemli oldu. Orada ne etkiledi? Oradaki olayı tetikleyen Türkiye ile İsrail arasında yapılması planlanan Enerji Bakanları toplantısı ve oradaki yatırımlarla ilgili şirketlerin yapacağı ziyaretler söz konusuydu. Bunlarla da ilgili toplantının iptal edildi, seans içerisinde ilan edildi. Bu ilan edilince tabii o alanda, sektörde iş yapan bazı firmalarda çok büyük satışlar geldi. Devre kesti. Mesela bir büyük bir holding var, o devre kesti falan. Çünkü ondan ciddi bir yatırım var orada, geri dönüşüm, rejenerasyon ve yine doğalgaz rejenerasyon yatırımları falan var. Bunlar tabii büyük etki yarattı. Bütün bunlar birleşince bir de Erdoğan'ın konuşması tabii ki gündeme bomba gibi düştü. Daha sonraki saatlerde Erdoğan'ın işte basın toplantısı mıydı, açıklaması mıydı, işte o konuşma hepiniz okumuşsunuzdur. İşte Erdoğan Hamas'ı terör örgütü olarak kabul etmediklerini, mücahit grup olarak kendi haklarını koruyan bir grup olarak kabul ettiklerini, işte diğer taraflardaki muhataplara ağır mesajlar veren mesajlar verdi. Burada da bazı gruplar bunun büyük bir paradigma değişimi olduğunu, Türkiye'yi çok zorlayacağını, Türkiye'nin siyasetini boğacağını, önümüzdeki günlerde Türkiye'nin çok ihtiyacı olan ekonomik çıkışlarına da yardımcı olmayacağını ifade ederek satış yaptılar. Günü böyle dramatik kapattık bütün bu gelişmelerden sonra. İşlem hacmi yeterince yüksek değil.
Satışlar var. Alışların zayıf olduğu bir piyasada satışlar çok güçlü. Tabii ki öyle olunca da endeksi çok aşağı çekmiş oldu. Bu noktada bizim yapmamız gereken sakin bir şekilde izleyip bir tepki geldiğinde oradan pozisyonlarımızı rahatlatıp en azından bir miktar nakde geçip durumu anlamak olabilir. Bu bir yöntem olabilir. Veya bunların hiçbirini takmayıp uzun vadeli bekleyebiliriz. Bu da bir yöntem olabilir. Ben hani endeksin Fibonacci ve Elliott Wave teorisine göre 7100'leri falan görmesi gerektiğini düşünüyorum. Yarın belki seans çıkıyoruz bunu çünkü sabahleyin muhtemelen düşük başlayabilir endeks. Tabii 7400 de çok önemli bir destek seviyesi. Belki bunu da hemen kırmayabiliriz. Bu tamamen bu açıklamaların getirdiği etki ve borsadaki işlem yapan aracı kurumların elindeki kredi miktarının bugünkü kapanış sonrası yarattığı riskler önemli olacak. Yarın bu risklerin yansıması nasıl olur? Kredi kapamaları bugün son günüydü ama yarın sarkanlar olur mu, olmaz mı? Bunları da çünkü cuma itibariyle bunlar nakde geçmesi lazım. Bunlarla da ilgili hususları yarın seans içerisinde görmüş olacağız. Bunlar da önemli, takip edilmesi gereken şeyler. Endekste maalesef düşüş trendi devam ediyor. Yani bu düzeltme aslında, düşüş trendi demeyelim. Yükseliş trendinin en önemli desteği 6680-6700 o civarlar. Yani oraya kadar da düşse aslında yükselen trend bozulmamış oluyor arkadaşlar. Bunu da hani aklımızın bir köşesine koyalım. Yani 6600-6700'e kadar endeks düşse aslında bir sorun da yok yani orta ve uzun vade için. Dolayısıyla oraya kadar endeksin düşmesi sizin canınızı sıkabilir, hisselerinizi düşürebilir, portföyünüzü zarara uğratabilir ama orta ve uzun vadede bir şey değiştirdiğini düşünmemeniz gerekiyor. Bunu da bilmelisiniz diye bir anekdot olarak size sunmak istedim. Hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalımı takip edin, beğenip paylaşmayı unutmayın. Telegram grubumuz var, orayı ihmal etmeyin. Yani ben bildiklerimi paylaşacağım. Siz de bunu değerlendirirsiniz umarım. Bolluk ve bereket diliyorum. Hepinize bol kazançlar.